Yürü. Kaptan seni bekliyor, haydi. Yardımcı olayım.
Olma.
Bir bakacağım o kadar.
Bir şey olmaz, garibanın teki.
Git Allah'ını seversen, hiç gemi kara alınır mı? Ha?
Babası balıkçıymış. Ölmüş ortada kalmışlar. Sevaptır. Hiç mi hatırım yok yahu kaptan? Ne iş olsa koşarız. Bahar. Bak kızım, bu kaptanımız. Burada her şey ondan sorulur.
Tamam da bugünlük kalsın. Ama sonrasını konuşacağız ha.
Tamam.
Sağ olun.
Hadi sana yerini göstereyim kızım.
Bak git bana çay al.
Özgür. Yaklaş. Ne yapıyoruz şimdi biliyor musun? Onu da aramıza alıyoruz. Sana gelsin. Söyle sana taşınsın. E biz de çıkınca geleceğiz zaten. Hı? Bir de bebek.
Ne bebeği ya?
Bebeklerimiz olacak ya. Yani gece yatak sereriz. Yatakhane gibi. <laughs> Bebekler büyür, bir sürü çocuk. Hep beraber hepimiz yaşar gideriz. Olmaz mı?
Bana uyar.
<laughs> Ha şöyle gül. Hep gül. Ha? Aile.
Her şeyi mahvettin Gülden. Hiç unutamayacağım beni. Unutamayacağım.
İşimi zorlaştırmayın Aliye. Ne Aliye Aliye? Burada her şey senin yüzünden oluyor. Çünkü senin dediğin her şey yalan. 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 Ya. Yalan.
Canım yok, istemiyor. Neden ya? Şimdi orada yemezken hiç. Allah Allah ya. Tek şu salatalıktan. Bak şimdi. Sen ye. Bu da böyle kaldı, yiyemedim.
Şşt. Kimin o üstündeki? Nazlı'nın değil mi o? Çıkar onu üstünden.
Kes be, yemek yiyoruz şurada.
Çıkar dedim sana.
Amma da kıymetliymiş, al.
Sakın. Abla, abla.
Ne oldu abla?
Uzat ayağını. Al bunu koy. Al hadi. Bir süre sonra da bunları koyarız.
Bırak beni gideyim.
Buradan bir yere gitmek yok Meral. Bunu kafana sok.
Senin gibi avukatın tak geçmişin.
Hadi yemek yiyoruz.
Tamam.
Bundan sonra senin pişirdiğin yemekleri yeriz artık. Hadi gel bakalım. Hadi ye kızım. Ye yemeğini.
Kaptan, denize ne zaman açılacağız?
La boş konuşma la. Ye yemeğini.
Ha bu da mı bizimle gel?
Boş konuşma dedi kaptan, duymadın mı?
Rahatsız etmiyorum umarım.
Hayır, gel.
Düşünceli görünüyorsun.
İnsanların bana nasıl baktıklarını unutamıyorum Tarık. Oradan sağ çıkabildiğime nefreti gördüm. Hepsinin yüzünde. Tanıdığım tanımadığım herkesin yüzünde.
İdarecilik böyle bir şey işte. Sen üstüne alınma.
Üstüme alınmayayım. Ya kim alınsın Tarık? Ha?
Sana yönelik bir tepki değil o. Makamına yönelik. Öyle düşün.